Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere syntech 176 kablolu oda termostatının parametre ayarları. Normalde fabrikasyon olarak gelen ayarlar işinizi görür ama bazen daha farklı bir ayar istenebiliyor. Mesela alt üst sıcaklık ayarı, sıcaklık ayarı kalibre etmek isteyebilir. Bunun için parametre ayarlarından faydalanıyoruz. Bunun için cihazımızın arka kapağını açtık. Şu görmüş olduğunuz siyah düğme. Şu şekilde. Şu an bulunduğumuz ortam 16.8 derece. Düğmeyi çevirdiğimiz zaman işte diyelim 22 derece ayarladık. Bu şekilde 22 derece ayarladığımız zaman 3 defa yanıp sönüyor. Tekrar ortam sıcaklığını gösteriyor. Parametre ayarlarına girebilmemiz için arkadaki düğmeye uzun bastığımız zaman ekran değişti. Şu an P01 gördüğünüz gibi. Düğmeyi çevirdiğimiz zaman P02, P03, P04, ESC, Escape yani çıkış ekranına geldik. Şimdi tekrar P01'e geliyoruz. P01'de geldiğimiz zaman düğmeye bir daha tıkladığımız zaman 0.4. Bunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Normalde değiştirmenize gerek yok. Fabrikasyon olarak yeterlidir. Bu şu demektir arkadaşlar. 0.4 22 dereceye ayarladığımız zaman 22.4 derecede kombi durur. Durdurma 0.4 durdurma farklıdır. Yani onu anlatmak istiyor. Bunu tekrar parametre ayarlarına dönmek için düğmeye bastık. 0.1 0.4. Bunu isterseniz 0.1'e kadar düşürebilirsiniz. Yani 22 derece ayarladığınız zaman 22.1'de durur. Ya da isterseniz biraz daha açabilirsiniz. Diyelim 1 derece. 22 derece ayarladığınız zaman 23 derecede durur. Yani bir derece sıcaklık farkı. Alt limit için P02'ye ayarlamamız lazım. O da farklı bir olay. Şimdi öncelikle ben P01 üst limit ayarını ayarlayalım. Bunu 0.5 olarak ayarladık.
Sonra P02'ye geliyoruz. P02'de tekrar 0.4'e ayarlı. Fabrikasyon olarak ayarlıdır bunlar arkadaşlar ama hassas ayarı yapmak istiyorsanız bu parametre ayarlarından yapabilirsiniz. 0.2 P02'de şudur. 0.4 diyelim ki 0.5'e ayarladık. 22 derece ayarladığınız zaman 21.5 derecede çalışmaya başlar. Yani alt eşik 0.5. Bunu isterseniz daha hassaslaştırmak isterseniz 0.1. Bu da şu demek. 22 derece ayarladığınız zaman 21.9'da çalışmaya başlar. Genelde yaşlı, bebek ve hassas vücutlu olan insanlar için bu aralığı dar tutabilirsiniz. Ama normal standardı 0.5 artı üst eşiğinde aynı şekilde 0.5. 0.5, 0.5. Yani 22 derece ayarladığınız zaman 22.5'da durur. 21.5'da çalışmaya başlar. 0.1'den üst eşiğini, 0.10 P02'den de alt eşiği ayarlamış olursunuz. P03 şu demektir arkadaşlar. Bulunduğumuz ortam diyelim ki 16.8 değil. Diyelim ki 19 yanlış gösterdiğini düşünüyorsak bunu buradan kalibre edebiliyoruz. Bunun için yanına ayrı bir derece koyup o dereceyle ayar yapabilirsiniz. Ortam sıcaklığı eğer farklı gösterdiğini diğer termometre 19 gösterdiğini gösteriyorsa bu şekilde 19 ayarlayıp parametreden 19'u yapmış olursunuz. Yani 16.8 olarak gösteriyor ama yanlış gösterdiğini kabul edersek yanına bir derece daha başka bir derece koyduğumuz zaman 19'u gösteriyoruz. Şu an ortam sıcaklığı 19'a kalibre yapmış olduk. Normalde bizim cihazımız 2, 3 P03'den kalibrasyondur. 16 nokta şu şekilde 16.9, evet 16.8, evet bu şekilde şu an ortam sıcaklığını 16.8 olarak kalibre etmiş olduk. Yani gerçek değerini gösteriyor.
Evet arkadaşlar. P03'te kalibrasyon ayar yeri. P04'te No ve Yes. Yani fabrika ayarlarına geri dönsün mü? Yaptığınız ayarlardan emin olamadınız. Hatalı mı yaptım veya nasıl olduğunu karıştırdıysanız No ve Yes. Yes'e gelip basarsanız fabrika ayarlarına kendisi otomatikman gördüğünüz gibi döndü şu an. Evet, 16.8 bu şekilde fabrikasyon ayarlarına döndü. Tekrar parametre ayarlarına giriyoruz. 2, 4, 16.8 P04 sonra da escape yani çıkış demektir. P01'e tekrar dönelim arkadaşlar. Şu şekilde. P01 fabrikasyon olarak 0.2 geliyor. Üst eşik. Alt eşikte fabrikasyon olarak 0.4 olarak geliyor. Genelde insan vücuduna ayarı bir derecedir. Artı eksi yarım alt eşit, yarım da üst eşik olacak şekilde bunları biz 0.5 0.5 olarak ayarladık. Evet, şu an P01 0.5, P02 0.5, P03 16.8 ortam sıcaklığı, kalibre etmemize gerek yok. P04 fabrikasyon ayarlarına dönsün mü? Escape ile basıp çıkıyoruz. Bu şekilde normal ayarlarımıza geldik. Evet, 22 derece. Lütfen bu parametre ayarlarını profesyonel olmayan insanlar yapmasın. Tamamen bu sefer ayarlar bozuluyor. Arkadaşlar, parametre ayarları syntech 176 kablolu oda termostatının bu şekildedir. Teşekkür ederim.